En iyi buzağı yetiştiriciliği yarışmamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli Belediye Başkanımızı en iyi buzağı yarışması programımıza selamlama yapmak üzere takdim etmek istiyorum. Çameli Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Aslan.
Yarışmamız hayırlara vesile olsun. Şimdi festival kapsamında biliyorsunuz festival sadece eğlence demek değil. Buradaki hem tarımda, hem alabalıkta, hem domates üretiminde, hem fasulye ve ceviz üretiminde Çameli'mizin nereden nereye geldiğini göstermek için, bunu anımsatmak için, bunun reklamını yapmak için bu festival kapsamında bu yarışmayı düzenledik. Güzel bir süt üretimimiz, kaliteli bir süt üretimimiz var. Bunu değerlendirmemiz lazım. Eksiklerimiz de var sektörde, bunları da biliyoruz. İnşallah gerek hükümetimizin destekleriyle, gerek belediyemizin, büyükşehirimizin destekleriyle bunları katkı yapacağız. Bunları eksiklerimizi en iyi şekilde biliyorum. Ama e, Çameli'miz tarımda, kültürde, turizmde e, gerçekten güzel bir noktaya geldi. Festivalimizde de bunları taçlandırmak için bu yarışmalarımızı sizlerle beraber yapmış oluyoruz.
Bir numaralı yarışmacımız Arslan sekiz numaralı on üç günlük buzağı ile beraber yarışmamıza katıldılar. Onlar en iyi iki arkadaş olarak geldiler. Hayvancılık mesleğini sürdürerek değer katıyor. Bunda da tabii ki yarışmaya her katılan için de on dört yarışmacımızı da verecekler. Evet, yarışmamızın üçüncüsü Mustafa Turhan oldu. Yarışmamızın ikincisi oldu Hasan Ali Akşit. Hayırlı uğurlu olsun. Çok küçük puan aralıklarıyla. Ve buzağı yetiştiriciliği yarışmasında Çameli'ni temsil etti. Birinci oldu Kadir Akhan.
Sadece Denizli'mizde değil, bütün Türkiye'de şu anda gündem oluyoruz. Bütün sektörlere dikkat çekmek için de biraz yoğun bir program gerçekleştirdik. Biraz önce en güzel buzağı yarışmamızı yaptık. Çok güzel bir organizasyon oldu. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Domates sektöründe şu anda Çameli'miz örtü altı seracılığında bir numara. Ve gerçekten ilçemize güzel bir maddi girdisi var. Gerçekten de domates seralarının olduğu yerlerde tersine göçün olduğunu görüyoruz. Çünkü bizim gerek Antalya Kumluca'da gerek Fethiye bölgesinde seracılıkta çalışan birçok ailemiz var. Herkese bir döngüsü var.
Ve fasulye ile ilgili de ilk Türkiye'de beşinci coğrafi işareti alınan fasulye Çameli fasulyesidir. Çameli Belediyesi olarak biz iki bin on yedi yılında bir proje kapsamında Ziraat Odası Birliği'yle birlikte e, fasulyemizin coğrafi işaretini aldık. Burada da Ziraat Odası Başkanımız Hamit Tuncer'in de gerek fasulyede gerek cevizde çok büyük emekleri vardır. E, baktığımız zaman yine cevizde e, denizde bir numarayız. En fazla ceviz varlığı şu anda Çameli ilçemizde var. Ki gerek belediyemiz, gerek bakanlığımızın projeleri, gerek Büyükşehir Belediye Başkanımızın yaptığı projelerle biz yüz yirmi beş bin ağacı şimdiye kadar toprakla buluşturduk. Bu saatten sonra artık bizim ağaçlarımız verim vermeye gelecek. Geçen yıl cevizle ilgili girdiğimiz altmış milyon T L idi. Bu her yıl artarak devam edecek. Bu da ilçe ekonomisine büyük katkı sağlamış olacak.
Bütün ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ve şimdi bu kriterlerle alakalı bilgiler aktarmak istiyorum ben. Sahnenin sağ tarafında da fasulye ile yarışmacılarımız dahil oldular yarışmamıza. En iyi domates yarışması ve en iyi değerlendirme yapılacak. Yardımcı olursanız sevinirim. Fasulye ile alakalı kriterlerimiz nedir?
Dane standardı.
Ve böylece meşhur Çameli fasulyesiyle evet, bir numaralı kasanın değerlendirilmesi alın yetiştiriciliğiyle alakalı değerlendirmelerini ürünlerin. Sayın Başkanım lütfen buyurunuz efendim.